Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben P U B G M C. Bugün sizlerle P U B G oynuyoruz. Ee, videomda söylediğim, e, e, önceki videomda söylediğim gibi e, Minecraft videoları gelecek ama düzelmesini bekliyorum. Kasmasını ayarlıyorum falan, kasmaması için. İlk olarak abone olursanız, like atarsanız çok sevinirim. O zaman hemen adam öldürmeye başlayalım.
Evet. M dört yüz on altı buldum.
Yanımda da yanımda da arkadaşım var.
M dört yüz on altı buldum ha.
Tamam.
Vereyim mi?
Yok. M dört yüz on altı buldum.
Ha.
Ha, ver ver o zaman.
Gel. Şurayı bırakacağım.
Ben de başka bir silah anladım birden. Ee, burada.
Ya bıraktım şuraya. Al bıraktım şuraya. İşaret attım.
Tamam. Yakınlarda adam var, tamam mı?
Tamam.
A- araba burada bu arada.
Hadi bakalım.
Araba var burada.
Arkadaşlar abone olun, like atın.
Evet. Bu arada araba var orada.
Araba. Arabayı tamam. Dikkatli ol, adam vurmasın. Bu iki ev benim ya.
A- a- bak yakında araba var. Şey, adam var.
Biliyoruz da.
Tamam bir dur.
Baktık. Bu iki ev benim. Bu iki eve girme.
Ben gidiyorum adamı öldürmeye diyeceğim de oha bayağı.
Farmas bulduk. Bence gitme derim sana.
Arkadaşlar. Bakıyorum burada yok.
Bak Victor var burada. İstiyor musun?
Tamam. Bekle. Adam adamın silah sesi buradan geldi. Adamı göremiyorum ama adam nerede?
Biz, bizim yakınlarımızda bir tane adam var ha. Devamlı sıkıyor.
Tamam o zaman ben buraya girdim. Oo, adam nerede lan?
Lan adam var.
Vurdum, tamam. Adamı bayılttım.
Bayılttın mı? Nasıl bayılttın? Neredeki adam? Dikkatli ol ya.
Oo, kim vuruyor? Kim vuruyor lan? Ben kör müyüm?
Dur dur ben alayım adamı, bekle.
He, burada. Arkamızdan da geldi.
A K var, istiyor musun? A K alacağım mı?
He, yok al.
Yok ben almayacağım. Ben pompalıyla gidiyorum. Dur bakayım adam var mı daha? Of. Bayıldım.
He?
Yardım, bayıldım.
Bayıldım. Nerede adam? Lan bu ne?
Ya abi.
Adam adam.
Arkadaşlar çok üzüldüm de yani kaç kişi geliyorlar anasını satayım.
Biz bayıldık zaten. Sizi kurtaran kurtaran kimse kurtaramaz.
Sen nasıl bayıldın ya?
Adam vurdu. Nerede ki adam? Ben göremiyorum. Sen görüyor musun?
La dört leş yaptım da üf, her yerde adam var yalnız.
Öbür maç. Evin davet edin.
O zaman öbür maça girelim. Evet arkadaşlar, öbür bir maçımıza girdik. Az önce dört kişi aldım. Yanımdaki arkadaşım bir kişi aldı, öldü ama. Tamam, şimdi yeni bir yere atlıyoruz. Yine Livik'teyiz. Buraya hemen atlayalım. Arkadaşlar bu arada yüzümü görmemiz, yüzümü görmek istiyorsanız abone olabilir, like atabilirsiniz. Zaten yüzümü göstereceğim, yani yüzümü göstereceğim demiştim. Ee, ha, kaç abone demiştim hatırlamıyorum ama e, bir önceki videom yüz aboneyiz zaten ya.
yüz, yüz abone. Bence göstermiyorsun.
Yok az.
iki x dürbün buldum, silah bu.
Ben o kadar video çekiyorum, abone olmuyorsunuz ya.
Oo.
Ya olanlara bir şey demiyorum da olmayanlar da yani.
Arkadaşlar olmayanlar izliyorsun. yüzde doksanı izliyor, abone olmuyor. yüzde onu izliyor ama abone oluyor arkadaşlar.
Ben bunu atacağım. üç x buna takayım.
Aa, farmas buldum.
Scar. He?
Farmas.
Ben de buldum ama almayacağım.
Aa, M dört yüz on altı buldum.
Çünkü ben şeyi sevmiyorum böyle ayna.
M dört yüz on altı buldum.
Yemin et. Bana versene.
Yemin ediyorum. Gel, ben almadım.
Almayacağım mı?
Bak almayacağım ben.
Aferin. Senden bir şey olur.
Ne olur?
Bilmiyorum, bir şey olur artık.
Bak şurada işte, gel.
Ee, hemen bunu buradan alayım.
Bak elimde farmas var. Farmasın mermisi az, alırım şimdi mermileri.
Ne? Bu arada yine adam var. Bu sefer gitmeyeceğim ya. Videoyu burada burada videoyu geçirmeye çalışıyoruz biz kardeşim.
Al şunu. Yukarı benim ya.
Ne?
Yukarı çıkmıyorsun.
Ben ne atıyorsan ya, bana ne? Evet arkadaşlar, şimdi buraya gitsem mi lan? Adam da yani leş de yapmak istiyorum ya.
Hayır gitmiyorsun.
O zaman beraber gidelim gel.
Tamam.
Sonra ölmeyelim de.
Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Gel. Şimdi buradan
Dürbün iki x.
gel böyle.
Ben bunu kullanacağım. Elimde çok güzel bir silah.
İyi bak, adam varsa kellesini al. İşte kafasını al. Kafasından headshot yemiş.
Bak birimiz bayıldığımızda birimiz saklanıyor. Tamam mı?
Uzaktan vurursun artık.
Üç kişi oynuyoruz ya.
Ee, dört kişi. E bir kişi çıkmış, bana ne?
Yok üç kişi. Dört çıktı.
Bana ne? Nereden ses geliyor?
Üç oradaymış ya abi.
Oradaysa orada, bana ne ondan, Allah Allah.
Üçü bayıltacağım şimdi bak.
Hayır hayır, banlar seni sonra vallahi.
Ama istersen yap.
Anlayamıyorum ki.
Banlamayı bilmiyorsun. Adam mı lan o? Değilmiş.
Şurada. Aha üç x buldum.
Bende var zaten.
iki x'e üç x'im var.
Şimdi adam bakıyorum da adam göremiyorum. Az önce buradan.
Aa, burada.
Bana sal.
Adam beni öldürecekti. Ben ne, ne yapayım? Bir şey yokmuş zaten adamda ya.
Abi adam daha var.
Botmuş adam. Sen de adamlar ha. Scar var, istiyor musun? Scar.
Yok istemez.
Tamam sen bilirsin.
Mermisi ama lazım olur.
Gel altı tane mermi var burada. Gel bak.
Geldim bekle. La sıkarım mermisi. Ha ver tamam. M, e, A K'nin mermisi var mı?
Var ama doksan tane.
Oo bayağı var.
Aa, dur lan bırakayım. yirmi tane bıraktım. Bak şurada.
Tamam aldım. Ben adam göremiyorum.
Sanki ben çok görüyorum.
Kalk yatağından, bu ne ya? Az önce çok kötü bir sıkıntı oldu. Yani ses oldu falan. Onları boş verin siz. Ee, biz devam edelim. Hop hop hop. Allah yanlış yere atladım. Ama belki bir şey çıkar bakayım. Oo tamam.
Buraya gel buraya.
yedi altmış iki lazım değil zaten bende, tamam.
Nesneme gel.
Hiçbir şey lazım değil ben.
yedi altmış iki var burada, elli tane.
Adam mı aldın? İkinci leş mi o?
Yok birinci yerleş. Bak şurada yedi
Ya abi adam yok. Adam.
yedi altmış iki alsana.
Aldım aldım tamam. Şimdi bende can var mı? Can var. Tamam bayağı iyi. Okey. Şimdi arkadaşlar biz böyle gidelim.
Bende de var. Bakalım adam.
Evet arkadaşlar adamı aldım. Orayı çekemedim maalesef. Yapacak bir şey yok. Bana sağ. Oo tamam. Drop var bu arada, gel hemen.
Hmm, ilk de ah, şeye gidelim ya.
Gel dedim gel.
elli beş saniye kaldı. elli beş saniye sonra gidiyor.
Tamam gel ya.
Alan.
Alana girek gel. Drop da var da.
Drop almışlardır ya.
Ya diyorum ya işte orada birisi varsa al, uzaktan alak onu.
A a alana gerek sonra yaparız onları.
Böyle hemen gidiyoruz. Kim sıkıyor?
Şurada adam var ha.
Yine mi sen sıktın?
Yok adam var orada.
Nerede?
Uzakta biraz şu an şurada. Da adam var.
La işaret at da görelim biz de.
Gitti ya.
Allah'ım ya.
Hiç uğraşamam yemin ederim.
Uğraşacaksın kardeşim.
Drop nerede lan?
O gitti, sen alanın dışında kal, geber orada.
Lan beni daha
Evet devam ediyoruz. Şu an alana girmemiz lazım. Basıyorum ben böyle. Adam çıkabilir bu arada. beş kişi kaldı.
bir beş kişi kaldı.
E, iki leşim var senin.
Adam
Adam. Abi adam. Ha, lootmuş o loot.
Allah seni ne tövbe.
Loot bekle, alalım loot'u. Lan bekle, ben alacağım. Sis bombası ben de aldım.
Hmm.
Gel adam arayalım burada.
Dur bakayım.
Arabaya binme binme. Arabada arabayı patlatırlar.
Alana girdik. Alan ne kadar küçülmüş. Birazcık küçülmüş. Tamam, buradan sonra araba kullanmamıza gerek yok. Ee, beş kişi kaldı. Adam var mı? İyice bak. Dürbün var mı sende üç x falan?
Var.
Tamam, iyice etrafı dolaş. Bu arada bu, bir, bu alanı bekleyeceğiz. Bu evde bekliyoruz. Gel hemen. Gel buraya.
Benim,
Alan nereye kapı, kapılırsa oraya doğru gideceğiz yani.
benim kaskım var da niye gözükmüyor kaskım?
Adam buradaymış lan.
Gözümün önünde adamı göremedim.
Adam buradan böyle geçmeye çalışıyor. Bekle.
üç x iki, üç x atıyorum.
Hmm, ben de aslında mermi var yani, sıkıntı yok.
İpi ben aldım.
Hı.
Aha tamam, bende o. Şaka lan şaka. Bende değil.
Adam nerede?
Adam şu motordan gidiyor bak, şurada işaret attım.
Nereye attın lan?
Bak gidiyor gidiyor, arkamızdan gelecek. D P ile sıkmasını bildim.
Gel eve. Eve gir eve. Bayılttın mı?
Şurada şurada.
Bayılttın mı?
Şurada bak. Şu ağacın arkasında.
Anan.
Sen nasıl öldün lan?
Ne bileyim lan, adam sıktı birden.
Aha artı yirmi üç verdi sana.
Oo tamam.
Ya şey açma.
Artı on yedi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da hepinizi görüşürüz. Bay bay.